Beyler, gelin bugün çoğumuzun özellikle altmış yaşından sonra açıkça konuşmaktan çekindiği bir konuyu ele alalım. Mastürbasyon. Aslında bu, insan cinselliğinin tamamen doğal ve sağlıklı bir parçasıdır. Pek çok erkek için ileri yaşlarda da hem bedensel hem de duygusal açıdan önemli olmaya devam eder. Fakat yıllardır muayenehanemde gördüğüm bir gerçek var. altmış yaşından sonra bazı alışkanlıklar ve uygulamalar keyif vermek yerine rahatsızlık ya da ileride sağlık sor- sorunları oluşturabilir. Ben, üroloji uzmanı Doktor Mehmet Erdem. Bugün size altmış yaşından sonra mastürbasyonu güvenli şekilde nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Dahası, erkeklerin en sık yaptığı üç büyük yanlışı paylaşacağım. Bu hatalardan mutlaka uzak durmanız gerekir. Çünkü mesele sadece haz almak değil. Asıl önemli olan prostat sağlığınızı, genel iyiliğinizi ve uzun yıllar boyunca tatmin edici bir cinsel hayatınızı koruyabilmektir. Bu nedenle dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Küçük bir hatırlatma yapayım. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Kişisel sağlık önerisi değildir. Belirli bir rahatsızlığınız varsa mutlaka hekiminize başvurun. Meslek hayatım boyunca bir şeyi çok net gördüm. Erkek sağlığının her yönünü, en mahrem olanlarını bile konuşmak son derece önemlidir. Mastürbasyon tam da budur. Yaştan bağımsız, normal bir insani davranış. Yaşlı erkekler için çeşitli faydalar sağlayabilir. Düzenli boşalmanın prostat sıvılarının yenilenmesine ve pelvik bölgede rahatlığa katkı sağladığını belirten araştırmalar vardır. Fakat prostat hastalıklarını önleme konusundaki etkisi kesin değildir. Buna rağmen stresi azaltmak için harika bir yoldur. Ancak göz ardı edemeyeceğimiz bir nokta var. Yaş ilerledikçe bedenimiz değişir. Dokular kurur, hisler farklılaşır ve eskiden sorunsuz olan yöntemler artık rahatsızlık verebilir. Dolayısıyla mastürbasyonun faydaları devam etse de nasıl yapıldığı çok daha önemli hale gelir. Bugün bu hataları tek tek ele alacağız. Gelin en sık karşılaştığım ilk büyük yanlışla başlayalım. Birinci hata, ki bu özellikle altmış yaşından sonra en sık yapılanlardan biridir.
yeterli ya da doğru kayganlaştırıcı kullanmamaktır. Yaş ilerledikçe vücudun doğal nemi azalır. Yeterli kayganlık olmadan sürtünme olduğunda sadece anlık rahatsızlık yaşamazsınız. Aynı zamanda hassas dokularda küçük yıpranmalara yol açabilirsiniz. Bazen bu küçük hasarlar Peyronie hastalığı gibi peniste ağrılı eğriliklere zemin hazırlayabilir. Çözüm ise oldukça basit. Kaliteli bir kayganlaştırıcı kullanmayı alışkanlık haline getirin. Su bazlı ürünler güvenli ve kolay temizlenir. Silikon bazlı olanlar daha uzun süre etkilidir. Kuru cilde ya da daha uzun süreli oturumlara uygundur. Ancak silikon oyuncaklarla uyumlu olmadığını bilmek gerekir. Yağ bazlı kayganlaştırıcıların ise lateks prezervatiflerle birlikte asla kullanılmaması gerektiğini unutmayın. Bolca uygulayın. Gerekirse tekrar sürün. Bu, en hassas bölgelerinizi korumanın en pratik yoludur. Şimdi ikinci hataya geçelim. Bu da çoğu zaman ilk hatayla birlikte görülür. İkinci hata, aşırı kuvvet ya da fazla sert bir teknik kullanmaktır. Birçok erkek gençliğinde daha fazla baskının daha fazla haz verdiğini düşünerek alışkanlık edinmiştir. Ancak altmış yaşından sonra bu yöntem hem ters etki yapar hem de zararlı olabilir. Fazla hızlı ya da sert hareketler, sıkıştırma veya bükme, damarlarınıza, sinirlerinize ve erektil dokulara gereksiz yük bindirir. Bu sadece bir ihtimal değil. Gerçekten morarma, uyuşukluk ya da kalıcı his kaybı gibi sorunlara yol açabilir. Dahası, ironi gibi ama bu sert yaklaşım zamanla hisleri azaltır. Daha güvenli ve sağlıklı yol ise yumuşak, ritmik hareketlere odaklanmaktır. Hazza ulaşmanın yolu acele etmekten değil, yavaş ve bilinçli olmaktan geçer. Vücudunuzun sinyallerini dinleyin. Acı, yanma ya da farklı bir his olursa hemen durun. Ve geldik üçüncü hataya. Aslında pek çok erkeğin aklına bile gelmez ama son derece önemlidir. Üçüncü hata, boşalma sonrası hijyeni ihmal etmektir. Bu belki küçük bir ayrıntı gibi görünebilir. Ama özellikle prostat büyümesi ya da diyabet gibi sorunları olan erkeklerde enfeksiyon riskini önlemek için çok önemlidir. Boşalma sonrası kalan sıvılar bakterilerin çoğalması için uygun bir ortam oluşturur. Bu da idrar yolu enfeksiyonlarına, cilt tahrişine veya kalıcı rahatsızlıklara yol açabilir.
Çözüm ise basittir ve etkilidir. Her zaman penisinizi ve çevresini ılık suyla yıkayın. Temizleyici kullanacaksanız P H dengeli, parfümsüz ve hassas ciltlere uygun ürünleri tercih edin. Sert sabunlardan uzak durun ve mutlaka iyice kurulayın. Bu küçük rutin cilt sağlığınızı korur ve enfeksiyon riskinizi ciddi şekilde azaltır. Yani aslında iyi bir öz bakımdır. Peki neden bu kadar dikkatli olmak, özellikle altmış yaşından sonra bu kadar kritik? Çünkü mesele sadece anlık rahatlık değildir. Asıl amaç, uzun vadeli cinsel sağlığınızı ve konforunuzu korumaktır. Vücudunuza hak ettiği özeni gösterdiğinizde kan dolaşımı, sinir fonksiyonları ve hassas dokularınızın sağlığı korunur. Bu, kendi iyiliğinize yaptığınız bir yatırımdır. Beyler, gelin şimdi önemli noktaları toparlayalım. Birincisi, vücudunuzu dinleyin. Ağrı, rahatsızlık ya da olağan dışı bir his, bedeninizin size verdiği uyarıdır. Bunu görmezden gelmeyin. İkincisi, yeni hislere açık olun. Yaş ilerledikçe zevk veren şeyler değişebilir. Tekniğinizi uyarlamaya hazır olun. Üçüncüsü, sıklık kişiseldir. Doğru ya da yanlış bir sayı yoktur. Size iyi gelen, sağlıklı ve huzurlu hissettiren ritmi bulun. Ve son olarak hijyen olmazsa olmazdır. Özellikle de sonrasında bu basit adımlar büyük fayda sağlar. Ancak altını çizmek isterim. Buradaki öneriler güvenli alışkanlıklar kazandırmak için verilmiştir. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Kişisel sağlık önerisi değildir. Belirli bir rahatsızlığınız varsa mutlaka hekiminize başvurun. Eğer sürekli ağrı, kanama, akıntı, his değişikliği, ereksiyon sorunları veya sizi endişelendiren başka bir durum yaşarsanız vakit kaybetmeden doktorunuza ya da bir üroloğa başvurun. Erken tanı ve doğru tedavi her zaman en güvenilir yoldur. Unutmayın beyler. Mastürbasyon hayatın normal ve sağlıklı bir parçasıdır. Bu yaygın hataları bilip güvenli ve bilinçli yolları seçerek ileri yaşlarda da rahat, keyifli ve sağlıklı bir cinsel yaşam sürdürebilirsiniz. Bu, kendinize ve sağlığınıza sahip çıkmanın en doğal yoludur. Eğer erkek sağlığı konusunda daha fazla adım atmaya hazırsanız kanala abone olun. Beğeni bırakın ve bildirimleri açın. Sorularınızı ya da yorumlarınızı paylaşın.
Belki bir sonraki videoda yanıtlayabilirim. Bugünkü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine hassas ama çok önemli bir konuyu ele alacağız. Düşük cinsel istek. altmış yaşından sonra bu normal mi ve neler yapılabilir? Nedenlerini ve doğal, pratik çözümleri konuşacağız. Kaçırmak istemezsiniz. Sağlıklı kalın, bilgilenmeye devam edin ve kendi iyiliğiniz için adım atmayı sürdürün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.